Selam arkadaşlar, ben Tega. Bugün 4x4lü çizgi filminin neden bittiğini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 4x4lü çizgi filmi Türk televizyon tarihinde kısa süreliğine parlayan fakat akıllarda iz bırakan yapımlardan biridir. Çocuklara yönelik hazırlanan bu çizgi filmde ana amaç eğlenceli vakit geçirmenin yanı sıra küçük yaşta izleyicilere temel değerleri aktarmaktı. Dostluk, yardımlaşma, paylaşma, birlikte sorun çözme ve çevreye duyarlılık gibi konuların üzerine eğilen senaryosu sayesinde ebeveynlerden de olumlu yorumlar almıştı. Karakterlerin her biri farklı özellikleri temsil ediyor ve çocuklara kendi kimliklerini bulmalarında küçük ipuçları sunuyordu. Renkli ve enerjik atmosferiyle dikkat çeken bu yapım ilk çıktığında birçok çocuğun günlük izleme alışkanlıklarına dahil olmuştu. Fakat 4x4'lünün yayın hayatı sanıldığı kadar uzun sürmedi. Bu noktada çeşitli sebepler devreye girdi. İlk olarak yapım sürecinin zorluklarından bahsetmek gerekir. Animasyon üretimi her zaman yoğun emek isteyen bir alandır. Özellikle kaliteli görsellik sağlamak için büyük bir teknik ekibe ve güçlü donanıma ihtiyaç duyulur. Türkiye'de ise bu tür projeler genellikle sınırlı bütçelerle hazırlanır. Bu yüzden uzun vadeli planlar yapmak ve sürekli yeni bölümler üretmek zordur. Yapım ekibi belli bir süre sonra maddi ve teknik anlamda sıkıntılar yaşamaya başladı. Bu da doğal olarak projenin devamlılığını etkiledi. Bir diğer önemli sebep ise izleyici alışkanlıklarındaki değişimdir. Çizgi filmin çıktığı dönemde televizyon hala güçlü bir mecra olsa da dijital platformların yükselişi hızla başlamıştı. Çocuklar artık çizgi filmleri yalnızca televizyon ekranından değil, telefon, tablet ya da bilgisayar üzerinden de izliyordu gibi platformlarda her gün binlerce yeni içerik üretiliyor ve bu içerikler daha kısa, daha hızlı tüketilebilir ve daha renkli olduğu için çocukların ilgisini kolayca çekiyordu. 4x4'lü ise geleneksel yayın anlayışına bağlı kaldığı için bu değişime tam anlamıyla ayak uyduramadı. Sonuç olarak reytingler beklenen seviyede kalmadı ve kanal yönetimleri yeni yapımlara yönelmek durumunda kaldı. Bir başka faktör de içerik tekrarlarının fazlalığı oldu. Çizgi filmin ana kurgusu ve karakter etkileşimleri çocuklara değer kazandırma üzerine kurulmuştu. Ancak bölümlerde benzer temaların tekrar edilmesi, küçük izleyicilerin ilgisini zamanla azalttı. Çocukların dikkat süresi kısa olduğundan her bölümde farklı sürprizler ve yeni maceralar görmeyi bekliyorlar. 4x4'lü bu noktada yeterince yenilikçi bir adım atamadı. Aynı yapı tekrarlandığında ise izleyici yavaş yavaş farklı çizgi filmlere yöneldi. Bu durum yapımın popülerliğini düşüren unsurlardan biri oldu. Ayrıca televizyon kanallarının stratejileri de 4x4'lünün sonunu hızlandırdı. Kanallar genellikle yüksek reyting getiren ve reklam gelirini artıran projelere öncelik verir. Çocuk çizgi filmleri ise çoğu zaman daha düşük bütçelerle hazırlanır ve gelir potansiyeli sınırlıdır. Bu nedenle 4x4'lü gibi yapımlar, uzun vadede ticari açıdan güçlü görünmediği için yayından kaldırılır. Çizgi filmin bir dönem sevilmesine rağmen daha fazla bölüm çekilmemesinin arkasında bu ekonomik ve ticari sebepler de yatmaktadır. Tüm bu nedenler bir geldiğinde 4x4'lü çizgi filmi beklenenden kısa bir yayın hayatına sahip oldu. Fakat izleyen çocukların kalbinde sıcak bir yer edinmeyi başardı. Karakterlerin samimiyeti ve dostluk üzerine kurulu anlatısı birçok kişinin hafızasında güzel anılar bıraktı. Bu da gösteriyor ki bazı yapımlar uzun soluklu olmasa da izleyicinin belleğinde kalıcı olabilir. Bu tarz videolar için lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.